体健康，请您配合进行。
Amerika Birleşik Devletleri'nde Kovid-19'un Wuhan'daki bir laboratuvardan yayıldığı iddiaları yeniden alevlendi. Amerikan istihbaratı Wuhan laboratuvarındaki araştırmacıların salgından önce benzer belirtilerle hastalandığını öne sürdü. Tartışmalı istihbarat raporunu Amerikan merkezli Wall Street Journal gazetesi gündeme getirdi. Haberde Kasım 2019'da Wuhan laboratuvarında çalışan 3 araştırmacının mevsimsel grip belirtilerine benzer şikayetlerle hastaneye başvurduğu iddia edildi.
从临床上看它还 是存在着人传人、容 易传人、流 行容易传人这个。
Gazeteye konuşan ve ismi açıklanmayan bazı yetkililer raporun konuyla ilgili en sağlam istihbaratlara dayandığına inandıklarını belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir önceki başkanı Donald Trump, görev süresi boyunca pek çok kez virüsün yayılmasından Pekin'i sorumlu tutmuştu. Çin yönetimi ise söz konusu iddiaları kesin bir dille yalanlamıştı. Dünya Sağlık Örgütü'nden konuyu araştıran bir heyet de virüsün söz konusu laboratuvardan yayıldığı iddialarının gerçekçi olmadığı sonucuna ulaştıklarını açıklamıştı.